Değerli MiasiN dostları, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. MiasiN Eğitim Atölyesi, pandeminin gölgesinde gerçekleşecek olan liselere giriş sınavında 8. sınıf öğrencilerimiz ve siz endişeli velilerimiz için önemli ölçüde sorularınıza cevap bulacağınız bir seminer gerçekleştirecektir. Bu zorlu ve içerisinde birçok bilinmeyen barındıran süreci nasıl yönetmeliyiz? MiasiN Eğitim Atölyesi'nin değerli eğitmeni Arlet Yalçın, öğrencilerimiz ve siz değerli velilerimiz için yol göstereceğine inandığımız dopdolu bir içerik hazırladı. LGS seminerimiz 30 Mayıs 2021 Pazar saat 21'de Zoom üzerinden düzenlenecektir ve MiasiN sosyal medya hesaplarından canlı olarak da yayınlanacaktır. Sınav öncesinde, sınavda ve sınavdan sonra dikkat edilmesi gereken konuları eğitim danışmanımız Arlet Yalçın tek tek ele alacak, sizlerden gelen soruları da canlı yayında cevaplandıracaktır. Ayrıca seminerde cevaplandırılmasını istediğiniz sorularınızı 29 Mayıs 2021 tarihine kadar miasingroup@gmail.com e-posta adresimize de yönlendirebilirsiniz. Tüm sınav paydaşlarını 30 Mayıs 2021 Pazar günü saat 21'de verimli geçeceğine inandığımız seminerimize bekleriz.